Hepinize merhabalar Tocafamily. Bugün <laughs> çok değişik olacak. Ama benim normalde biliyorsunuz ki kapak fotoğraflarım bir tık daha böyle sade. Yani evet, benim kapak fotoğraflarım baya baya bir sade. Şimdi ama bu videonun kapak fotoğrafı baya bir güzel bir şey olacak. Şimdi kapak fotoğrafı nasıl tasarlanır size onu gösteriyorum. Hazırsanız başlayalım. Evet Tocafamily, benim düzenleme yaptığım uygulamalar bunlar. PicsArt, CapCut, diğerinin ismini bilmiyorum. Şu Ibis Paint uygulaması ve şu uygulama. İlk olarak bir ama ekran görüntüsü almamız gerekiyor. Evet Tocafamily, ilk olarak videonuz nereyle veya neyle alakalıysa oranın bir ekran görüntüsünü çekin. Şu anda benim videom mesela hiç burayla falan alakalı değil ama şimdi ben buranın ekran görüntüsünü alacağım. Evet Tocafamily, ben şu anda buranın fotosunu aldım. Yani SS'ini, ekran görüntüsünü aldım. Şimdi ilk olarak benim de bir fotoğrafımı çekmemiz gerekiyor ama benim fotoğrafımı karakter tasarlayıcıdan çekersek daha büyük ve daha güzel gözükür. O zaman karakter tasarlayıcıya girelim. Evet, <laughs> karakter tasarlayıcıya girdik. Girelim bakalım. Karakterimin buradan ilk fotosunu alacağız ama daha da öncesinde ağzını, burnunu, gözünü falan da değiştireceğim yani ben. <laughs> Yok, bu çok çok şey. Bu ağzı yamuk, neyse. Şu bu tatlı ama yok. <laughs> Bu da çok güzel ya. Çok komik. Yok, bunu seçeyim abi. Yok. <laughs> Ben sanırım şunu seçeceğim. Bunu mu seçsem? Yok ya. Şu <laughs> hayır. Bekle. Şu taklik, şunu seçtim. Gözleri de bir değiştirsem mi? Göz olarak. Göz, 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 göz. Göz arıyorum. Göz olarak şu bekle. Hayır. Ben kendi gözümde kalacağım ya. Gözüm nerede? Ha, bu. Ben bu gözde <laughs> kalacağımı sanırım. İlk olarak kıyafet falan değiştirmeye.
Şunu giyeyim. <laughs> Tatlı oldu çünkü. Ya da ben ağzımı değiştireceğim ya. Ağzım bu mu bu mu? Bence bu. Çünkü bu daha büyük imzalı bir şey gibi. Tamam o zaman karakterimizin şimdi buradan SS'ini ekran görüntüsünü alıyoruz. Alalım. Şöyle aldık SS'ini karakterimizin. Oldu. Şimdi bu uygulamaya girdik. Dikey tutayım şunu. Şuna girelim. Buna girelim. Sonra şunu da şöyle bir şeyini alalım. Peki tamam. Aa, bundan bunu böyle ayarlayabiliyorsunuz. Ben böyle yapmak istedim. Tamam oldu. Bir tike tıklayalım. Şu köşedeki tike. Ne? Ama ben de bir şey yapmadım mı ya? Etrafımı böyle silmektense belki. Aa. Hayır, karakterimi de sildi. Allah'ım. Hayır, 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 hayır. Kendimiz mi sileceğiz burayı? Neyse ben burayı hızlandıracağım. Bu arada ben de bu uygulamaya daha yeni başladım. O yüzden benim de pek bir bilgim yok yani. Ben şimdi buraları hızlandıracağım. Çünkü bir tık uzun sürebilir. Hadi hızlandırmaya başlayalım. Evet Tocafamily, şu anlık bize bu kadar yeter. Zaten biz PicsArt'tan da bunları ayarlayacağız falan. Yani bir şeyler edeceğiz. Şimdi IP'ye girdik. Galerim. Bakalım. Ben de daha yeni başladığım için yani şu anda pek bir şey yok yani <laughs> galerimde. Yerleştir diyelim. Arka plan kaldırmayı tıkladım. Ama buraları kaldırması gerekiyordu. Her yere dokun. Hayır, hayır, saçına da sıçradı. Ya ben bir şey istemiyorum ya, bir şey kaldırma tamam. Ne olursun bir şey kaldırma. Tamam oldu, oldu, okey. <laughs> Ben bir an korktum bir şey olacak diye ya. Ay ben nereye giriyorum?
Ben şu tonu kullansam. Bekle. <laughs> İlk normal bir. Ha, hayır, ilk bunu yapmadan önce. Ay, kendi. Ama ben kendi normal yanaklarımı da görselde kaldırabilirdim. Yani SS almadan önce ben niye kaldırmadım ki, neyse. Bile bunları sevmeye uğraşacağız. Buraları hızlandırıyorum. Evet, Tocafamily. Ben karakterin resmen her yerini sildim. Şimdi hemen ilk bir burun ya da burnu silmese mi? Tövbe tövbe, ne oldu be? Az önce bir şey oldu, neyse. Ben burnu silmemeye karar verdim. Çünkü diğer türlü çizemiyorum. Bakayım büyüklüğü mü? İyi iyi, yeter artık. Tamam, renk örneği aldık. Şöyle. Bunu alakasız vereceğiz. Şöyle yeter. Şöyle yapalım. Ay. Şöyle yaptım. Diğer göze de aynısını yapmamız lazım. Bakalım eşit oldu oldu. Olacak olacak olacak, hadi oldu. Şöyle ay, çok tatlı oldu. Çok da eşit oldu. Ben ağzı aslında rastgele de yapabilirdim. Onca dakika ağız seçmekle uğraşmayabilirdik. Çünkü ben zaten kendimi çizmeye çalışıyorum aslında. Hadi eyvallah. Oldu mu? <laughs> Bilemiyorum. Evet Tocafamily şu anda konuşamadım. Şuraya da minik bir ben ekledim. Hemen minik bir nokta yaptım öyle. Ben ekledim. Şimdi ondan sonra cuma yanak yapmayı unuttuk ya. Ya. Şöyle birazcık şuraya. Çok siyah yerlere de yakın yapmak istemiyorum. Çünkü bu sefer siyahlar da bulanıklaşıyor. Şöylemesine. Oldu. Peki.
Bulanıklaştırma burada. Eğer şu lekeye basarsanız leke daha sanki böyle çitilenmiş gibi gösteriyor. Ama bulanıklaştırmayı ben daha çok seviyorum. Bulanıklaştırma daha iyi. Ben zaten lekeyi bir kerecik denedim. Sevmediğim için kapatmıştım sanırım onu. Evet, bir daha da lekeyi kullanmadım. <laughs> Çünkü sevmemiştim. Ters çevirdim. <laughs> Niye ters çevirdiğimi de bilmiyorum. Şöyle. Bir yerde daha belirgin oldu. Bir yerde görünmüyor ya. İki tarafa da pardon, sorry. Buraya bir tık daha fazla ekleyelim. Buraya bir tık daha az ekleyelim oradan. Bulanıklaştırma. Aa, girmiyor, neyse. Niye girmiyorsun? Tablet kalemim çizmiyor. Tablet kalemim! Başka zaman olsa çizmeni istemem, çizersin ha. Hah, bulanıklaştı peki. Kimisi daha böyle kırmızımsı kullanmayı seviyor ama ben daha böyle pembikimsi tatlılık sevdim. Çok hoş bence. <laughs> Çok sevdim. Çok tatlı. Tamam peki. Okay oldu. Başka yapmak istediğim bir şey var mı karaktere? Ben başka bir şey olarak yani karaktere bir şey yapmak istemiyorum. Ben karakteri böyle bırakacağım sanırım. Ya da minik bir küpe mi ne ekleseydim? Şu fırça ne? Ay fırça diyorum, özel. Aa, özel çok değişik bir şey. Ağzını gözünü karıştırdım. <laughs> Öcüye benzedi. Aa, böyle daha tatlı oldu aslında. Ay. Şuraya bir tık daha. Şöyle, şöyle, şöyle. Bir tık daha. Burası da yine aynı. <laughs> Karakter aslında pek değişmedi de neyse. <laughs> Bacaklar. Neyse. Bacaklar tavuğa benzedi aksine. Şu altını da uzatalım. Hafiften.
Tamam, bence çok tatlı bir şey oldu. Ama şu düğme benim pek hoşuma gitmedi. Pek gözüme şey yapmadı da neyse. Başka yapmak istediğim bir şey, saçlarını da mı şey yapsam, yamuklaştırsam ya? Hayır, saçlarını yamuklaştırmayayım. Ya da saçlarını da yamuklaştırmayayım derken yamuklaştırmam benim peki. Dayanamadım. Şu yamuklaştırma çok iyiymiş. Tamam. Kafasını bir tık daha uzatsak nasıl olur mesela? Aa, hayır, en son yaptığımı geri almak istiyorum. Bir tık daha geri. Tamam, böyle. Bence çok tatlı bir şey oldu. Saçlar eskisi gibi kalsın ya. Saçlar okey bence böyle. Tamam, yapacağım. Yenilemeleri yaptım. Da. Çok da açık olmasın ya. Ben açık uçuk istemiyorum aşırı fazla. Bir tık daha belki aşağı olur. Hayır, fiyongun yeri değişmesin. Şurayı şöyle yapalım sadece. Tamam. Ama <laughs> bacaklar ucuyor gibi. Neden? Allah'ım ya Rabbim. Ben birçok şey şimdi bacakları düzeltmek için geri almak zorundayım. Bacaklar geri alınmış da. Neyse, kolları. Şöyle çek çek çek. Kaldır kaldır. <laughs> Tamam, çok tatlı. Şurayı da iyice aşağıya çekelim. Şöyle mesela. Burada çok siyahımsı oldu. Şimdi ben konuşamadım. Şimdi ben yapabildiğim kadar birazcık da gölgelendirme yapmak istiyorum. Buraları hızlandırıp geçeceğim. Evet, Tocafamily aşırı saçma bir şey oldu. Ben niye böyle yaptım diyorum şu anda <laughs> kendi kendime. Her neyse, böyle kaldı. Okay, oldu. İndirelim. Oldu. Beğendim. Ne var? Fotoğrafı kaydet. Okay.
İptaldi. 2 saat bile şu sıfır çözünürlüğü bekleyemeyeceğim ama PicsArt klasörünü kaydedelim. Tamam. Çok güzel. Bakalım. Galerime de kayıt edilmiş mi derken zaten kaydedilmiş. <laughs> PicsArt'a girelim. Şimdi sıra PicsArt'ta. En sevdiğim. En sevdiğim kısım benim PicsArt. Bence çok güzel. PicsArt çok güzel bir uygulama. Çok seviyorum PicsArt'ı. Bir resim veya video düzenleyine girdik. Of. Evet Tocafamily, şükürler olsun ki reklam bitti. Şükürler olsun ki. Aa. Ben yanlış bir şey yaptım, bir saniye. Evet. Tocafamily. <sighs> Bu arka plan üzerinden düzenleyeceğiz. Şunu düzenle diyelim. Ekleyelim. Şimdi varca Tocafamily, şuradan bakın kilitleme şeyleri var bakarsanız. Bu kilitleri kapatın yoksa arka plan falan hareket ediyor. Yani o da sıkıntı olur. Evet Tocafamily, şu anda biz kese girdik. Bekle. Nereye keseceğiz? <laughs> Şöyle kırmızıdan seçelim. Ama iyice üstünden geçin. Yoksa tam olarak üstünden geçmediğiniz yani yerler böyle şeyimsi kalıyor. Nasıl desem, şeffafımsı gözüküyor görselde de. O yüzden üstlerinden güzelce geçmeye dikkat edin. Tamam. Geçiyoruz şu anda üstlerinden. Dikkatlice. Siz dikkatlice geçin yani şey. Bana siz aldırmayın. <laughs> Benimki belden aşağısı gözüktüğü için ayaklara falan pek önem vermedim. Baş bölgelerine bir tık önem veriyorum. Bir tık. O da bir tık. Azıcık taştı sadece baş bölgelerinde. <laughs> O kadar azıcık yani taştı. Parmakla yapmak ne kadar da zor. Tablet kalemi bazen donuyor benim. <laughs> Neyse neyse. Bak yine dondu. Heh. Aa, bak bu sefer de çok yaptın ha dışarı. Şöyle.
Her yerin üstünden geçtik. Tamam, geçtik mi geçtik. Okey. Kendi fotoğrafımı şuraya şöylemesine koydum. Kendi katmanımı da kilitliyorum. Kendi katmanımın hareket etmesini istemem. Evet Tocafamily, ben en son birkaç <laughs> tanecik şey çıkartma araştırmıştım. Hangi telefona koysam? Şunu, şunu, bir de şunu. Şu ikisini o küçültüp koyacağım. Hangi telefonu koyayım? Papatyalıyı mı? Gülümseyen suratlıyı mı? Papatyalıyı koydum gitti. Şöyle. Güzel oldu. Ben sevdim. Güzel. Çok çok güzel. Bir tık daha ama belki yukarıya taşınabilirdi. Ya da ben şunun yerini değiştireceğim. Çünkü papatyalıyı ben daha çok sevdim. Papatyalı ortada dursun İstiyor. Şimdi tablet olarak ben şu içinde Toca Life olan <laughs> tableti koyacağım. Çok tatlı bir tablet bence. Diğer tablet Toca Life'dan tamamen bağımsız bir tabletti. Evet, şu anda ok <laughs> araştırıyoruz. Ok. Allah'ım yarabbim. 2 saattir araştırıyorum. Daha üstten de gittiğim yerler var. Ya. Çok tatlı. Şu oka bekle. Bayıldım. Ama bu arka plana geçsin. Heh, çok tatlı. Şu telefonlara da kilit koyalım. O kadar koymayalım. Tablete de kilit koymadık mı? Tablete kilit koymamışız. Tablete de şöyle şimdi kilit koyduk tablete de. Okumuzu da şöyle koyalım. Bence tatlik oldu. <laughs> Çok tatlik oldu. Hatta çok çok tatlik oldu. Tamam. Okumuzu da kilitleyebiliriz. Şimdi PicsArt logolarına bakalım. PicsArt'ın bir sürü logosu çıktı. Şu gözlük ne alaka? <laughs> Her neyse.
TikTok ne alaka ya? Ama çok saçma şeyler çıkıyor aşağılara doğru. Instagram'a kadar çıkıyor yani. Ben şunu kullanacağım. Katmanları kapatalım. Ama logo PicsArt'ın üstüne gelsin. Oldu. Tatlik oldu bence. Çok çok tatlik bir şey oldu yani. Ben çok sevdim. Peki.
Toca Boca logo.
Aratalım bakalım. Aa, çok tatlik. Toca Boca karakterleri ne alaka ama. Her neyse, alakasız şeyler de çıkabilir. Evet. Şu benim daha çok hoşuma gitti. Daha belirgin gözüktü nedense. Nedense ne? Nedense. Ay. <laughs> Şunu da kilitleyelim. Peki. Şimdi bakalım metine ne yazalım? Kopa ne? Of. Kapa. Aa! Kaya. Ben burayı da hızlandıracağım <laughs> sanırım. Okey dedik. Son konu bu görüntü. Aa, tatlik. Çok çok tatlik de. Rengini güzel yapamamışım. Ne? Of ya, onu sileceğim. Şimdi yine yaz. Kapak fotosu nasıl tasarlanır? Soru işareti ünlem. Tasarlanır. Oh şükür. Şunu ben siyah yapayım. Siyah. Yine ok diyelim. Bunu silelim. Sil şunu. Buna. Şimdi bırak artık çu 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 çu. Stiller.
Çok tatlı oldu. Ha, bu. Aşık oldum sana. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok. Ama ben kalın bir yazı <laughs> istiyorum. Ama da kaldık. Evet, ama da kaldık. Buradan sonrası niyeyse siyah oldu. Sipsiyah ekran oldu. Ben şimdi çok emek harcamıştım ona ama ben yedekli olarak bir tane daha kapak fotoğrafı tasarlamıştım. Bu kapak fotoğrafı, yani bu kapak fotoğrafı olacak artık. Bir dahaki videoda görüşürüz. Böyle siyah olmamak üzere görüşürüz. Bir daha bu ekran siyah olmayacak. Bir daha bu ekran siyah olmamak üzere görüşürüz.